Allah.
Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Kor Tailed Spirit yani Kuroma'nın stage'lerini göstereceğim. Kan e, videoya başlamadan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yanımda Emir Kaan var. Kendisi kuzenim. E, onunla daha fazla video gelebilir. Kendisine bağlı. Neyse, ilk bir kuyrukludan şurada bir başlayalım. Öncelikle
Dönüşeyim.
dönüşebilirsin. Ondan sonra şöyle yeşil renk, mavi renk. Tabii oyuna başladığınızda rastgele gelmiyor. Turuncu geliyor. Biz değiştirdik. Şimdi böyle bir kuyruklu şeffaf. E, Z'ye bastığınızda bir kere kırk K vuran bir el atıyor. El onu adamı stunlıyor. Yani hareket etmesin ve skill kullanmasını engelliyor. Yanındakileri de engelliyor. E, başkasında da görelim. Gö- sen de göster Emir. Kır, böyle kırmızı bir baloncuk tarzı bir şeyler çıkıyor. Q olarak böyle kükrüyoruz. altı kere sekiz yüz on, sekiz bin yüz on altı, sekiz bin yüz altmış bir vuruyoruz altı kere. Onun dışında iki kuyruk, e, bunun için zaten neyse tamam, iki kuyrukluya geçelim. Şöyle geçişinde bunun gibi oluyor. Şöyle oluyor. Yere vuruyorsunuz. Normal aynı, her şey aynı. Z'ye bastığınızda el gidiyor. kırk iki K vuruyor. Bu iki K daha fazla vuruyor. Yine stunlıyor. Hareket etmelerini engelliyor. Skill kullanmalarını. Emir sende de görelim. Sen de göster bir. Hmm. Neyse. Aynen. Şimdi Q e, sekiz yüz, sekiz bin dört yüz, sekiz bin dört yüz bir şekilde e, altı kere vuruyor. E, bunun için e, iki kuyrukluyu açmak için iki bin sekiz yüz level lazım. üç kuyrukluya geçelim. üç kuyruklu da e, altı yüz, altı yüz daha fazla hasar vuruyor. Aynı zamanda Q'su beş kere e, sekiz bin beş yüz vuruyor. E, Emir'de de görelim. Göster Emir. Hmm. Tamam. Emir biraz interneti kötü herhalde.
Ee, pardon bir internet var.
Veya sesim geç gidiyor. Ha tamam tamam bir iş yormuş da. Arasılı oluyor. Tamam, sen de de göster.
Ne yapmam?
Sen de skill'leri göster.
Neyi?
Sen de göster skill'lerini. Bu Q altı kere sekiz bin beş yüz yirmi bir vuruyor. C'si de böyle el atıyor. dört, dört bin iki yüz altmış vuruyor. altmış bir vuruyor. Ondan sonra stage dörde geçelim. Buna bir mod deniyordu ama e, ne mod olduğunu hatırlamıyorum. Kuyruklarımız dört tane oluyor. Şeffaflıktan çıkıyoruz. Bütün vücudumuz gözükmüyor. Tipimiz, tipimiz böyle gözüküyor. Tipimiz gayet de güzel gözüküyor bence. Şu Emir'de de bir görelim. Şöyle gözüküyor. Onun dışında bunun e, Z'sine bir kere bastım. Emir sen sağ tağa basılı tut, Z yap. Ayrıca bu yaptığımız sağ tağa basılı. El gidiyor kırk üç K, kırk üç nokta sekiz K vuruyor. Ama sadece direkt Z'ye basınca top atıyor. elli iki K vuruyor ve e, içindekileri dört, dört bin kere dört tane vuruyor. Ve hepsi geriye doğru gidiyor. E, bayağı uzak menzilli, uzun menzilli. Tamam. Q olarak kükrüyor. sekiz bin yedi yüz altmış bir vuruyor.
Onun dışında bir M D'miz bitti. M D'miz bitti biraz mod yani. Onun dışında bunun için e, az önce üç kuyruklu için üç yüz altmış level lazımdı. Bunun için dört yüz seksen level. Şimdiki açacağımız için e, ve beşinci form için beşinci form için e, böyle kükrerken bir kere dokuz bin vuruyor bu. İskeletimiz oluyor, böyle oluyor. Tipimiz yine aynı ve kuyruğumuz altı oluyor. E, <clears throat> bu da yine Q ile top atıyor. Ay pardon, Q ile dört tane on beş K'lık ışın atıyor. Z ile top atıyor. dört, elli dört K ve dört kere dört bin vuruyor. Onun dışında bunu almak için altı yüz seksen K level, altı yüz seksen level ihtiyacımız var. Şimdi al, level altıya geçelim. Bu ayakta duran mod. Böyle başlıyoruz. Şöyle ayakta duruyoruz. Ve bayağı bir hızlıyız. Mesela normal yürüyüşümüz, normal yürüyüşümüz böyle, koşmamız böyle. Bayağı bir hızlıyız. Ve e, Emir sağ tığa basılı tutup Z dene. Emir dene. Emir onu göstersin. Ben de sağ tığa basmadan Z nasıl oluyor göstereceğim. Ya da direkt göstereyim ben. Şimdi Z'ye bir kere basınca iki elinizde böyle oluyor. Bunu atıyorsunuz. Bir tarafta siyah, bir tarafta e, böyle magma, lav gibi bir patlama oluyor. Aşırı güzel cool gözüküyor bence. Q olarak da daha uzağa böyle ışın atıyor. Bunu almanız için kaç level gerekiyordu? Ee, bunu almanız için bin iki yüz level gerekiyor. Onun dışında M D'miz bitti.
Benim çıkmam gerekiyor. Ee, benim çıkmam gerekiyor.
Evet, ben geri kalanı devam edeceğim.
Buradan sonra Demiralp tek başına devam edecek.
Evet, e, görüşürüz. Bay bay Emir.
Görüşürüz. Videoya beğeni atın ve kanala abone olun. Görüşürüz herkese.
Görüşürüz. Neyse tamam, biz nerede kalmıştık? Şimdi e, so, onun dışında ne kaldı? Hmm, unuttum. Heh, yedinci stage'de. yedinci stage benim gözüme en güzel, en cool gelen. Şöyle göstereyim. Bence en güzeli bu. Ayağa kalkıyorsunuz ve arkanızda dokuz kuyruk oluyor. Ee, bazılarına sekiz gibi geliyor dikkatli baktığında ama bir kuyruğun içinde iki tane var aslında. Çok küçük bir ayrıntıyla gözüküyor. Ben de zor dikkatli baktım. Böyle aşırı güzel gözüküyor. Yine bayağı bir hızlı koşuyoruz. Bunu ge- geniş bir alanda göstereceğim. Şimdi bunu Z'sine basınca arkadaşlar. Z'sine basınca bir kere böyle buna dönüşüyorsunuz. Olduğunuz yerde duramıyorsunuz. Biraz geziyorsunuz. Kendisi otomatik duruyor. Ağzınızdan bunu atıyorsunuz. Patlama oluyor. Bu da elli dört K. Bak e, bu otuz altı ve yirmi dört K. Bir de e, bir de dört tane beş bin K, beş bin vuruyordu diye hatırlıyorum. Onun dışında Q'su daha uzak ve daha güçlü bir şekilde dört kere vuruyor. Bu on altı K veya on yedi K vuruyordu Q'su. Onun dışında bana en güzel gelen, sonra artık son olarak bunu almak için bin beş yüz level ihtiyacınız var. Sonra artık son olarak son stage'e gelelim. Bunu almak için bin yedi yüz level ihtiyacınız var. Stage yedi. Göstereyim şöyle bir dakika.
Gördüğünüz gibi böyle arkanızda yedi tane black orb oluyor. Böyle oluyorsunuz. Bayağı bir hızlı koşuyorsunuz. Aynı zamanda iki tane space bir de havadayken iki tane space havada üçüncü space'e basılı tutunca üç tane space yapıyorsunuz ama üçüncüsüne basılı tutuyorsunuz. Şöyle oluyor yani. Pardon. Pardon. Ee, ee, bir, iki, üç, üçüncü, üçüncüsüne basılı tutuyor. Üçüncüsüne basıp basılı tutuyorsunuz. Basıp çekip direkt basılı tutuyorsunuz. Yani X'e basarak alçalıyorsunuz, Space'e basarak yükseliyorsunuz. Shift'e basarak daha hızlı gidiyorsunuz, uçar, uçuyorsunuz. Q olarak böyle bir dakika. Yani Q dolana kadar şu şey göstereyim. Saate basılı tutup Z yapınca geçen az önceki olduğunuz yerde duramayıp otomatik kendisi durup ateş topu atan şey oluyor. Ama kendiniz bastığınızda, normal Z'ye bastığınızda olduğunuz yerde durabiliyorsunuz, koşabiliyorsunuz istediğiniz zaman, istediğiniz zaman durabiliyorsunuz. Çok uzun bir süre böyle yapıyor. Space'e bastığınızda yok oluyor. Ve aynı zamanda o şey e, e, birden fazla ve klik, klik yaptığınızda, tıkladığınızda alev topu oluşturuyor, ağzında atıyor. Üç kere alev topu atabiliyorsunuz. Aynı zamanda Q'su mesela nasıl desem şu yere hedef aldık ama böyle yandan geldiği için ağaca çarptı. E, mesela böyle böyleydi. Bunu yapmak için bin yedi yüz level ihtiyacınız var. Mesela şuraya hedef aldınız. Ama yandan geldiği için ağaç çarp, ağaca çarpmıyor. Ağacın içinden gelip geçip orada patlıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Şimdi bu Kor Tailed Spirit şurada yer alıyor. E, Kor Tailed Spirit saat altı, şu sağ üstteki saat altı on olduğunda çıkıyor Ember'lar, Ember'da. Ee, onun dışında kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dakika. Ee, onun, onun dışında bundan bir sürü farklı video gelecek. Bundan başka videolar da gelecek. Neyse, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. O B S'yi maalesef öğrenemedim. Nasıl kapatacağım. Bay bay.